Yeni bir günden, yeni bir videodan, pazar gününden her birinize selam olsun. Aynam şu an o kadar tozlu <laughs> görünüyor ki silmedim. Şimdi arkadaşlarım saatlerimiz 1'i 25 geçiyor. Şöyle giyindim. Üzerime bir şey almayacağım. Hava gayet güzel. Elif'lerle, yani kardeşimle Elif'le Ereğli'ye gideceğiz. Ablamları da söyledik ama ablamın bugün böyle çok hali yokmuş. Siz gidin kızım dedi. O yüzden ablamlar gelmeyecek. Bir ara annemi düşünmüşler ama annem şimdi Ereğli'de hem Hamsi Festivali var. Bilmiyorum biz yetişebilir miyiz ama o erken saatteydi galiba. 5'te de Selçuk Balcı konseri varmış. Hem ona gideriz, değişiklik olur dedik. Öyle Elif'le kardeşim bekliyoruz işte. Duru gelecek. Büyük kızlar <laughs> gelmiyorlar, bizle takılmıyorlar her zamanki gibi. Güzel, keyifli vakit geçireceğiz inşallah. Sizler nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Bu arada günlerden pazar. Ben pazar günü videoma başlıyorum. Büyük bir olasılıkla bu videom salı günü sizlere gelecek. Bizler gördüğünüz gibi iyiyiz. Sadece şöyle bir evi toparladım. Toz moz hiçbir şey almadım. Güya bugün dün ablama diyordum hani evdeyim iş yaparım diye ama neyse geçen de dedik ki arkadaşlar havalar güzelken gezelim. Gerçi bugün burası böyle parçalı bulutlu gibi ama bilmiyorum, hava güzel dediler. Ben hiç bakmadım hava durumuna. Umarım yağmur falan yağmaz. Öyle şimdi çantamı alayım, saçıma da bir toka takarım, böyle duramam herhalde. Spor ayakkabıları da giyelim, gidelim. Güzel bir gün olsun bizler için. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Ereğli'de buluşuruz inşallah. Biz geldik arkadaşlar. Şöyle çevireyim bize. Şu taraflarda horon tepiyorlar ama bak burada yiyorlar, gördün mü?
Yalvarıyorum bir kuruşumuzu evladım.
Anam çok kalabalık. Barış yer bulamadı. O da aramıza katılamadı. <laughs> Çok sever. Aşırı sever.
Çok severim.
Böyle pişiriyorlar. Buradan ikram ediyorlar. Huu.
Hayır. Tamam.
Güzel ama ya. Story'de böyle havuz gibi bir şeye boşaltıyorlardı hamsileri arkadaşlar. Evet. O tarafa kadar öyle değil mi?
Orada temizliyorlar, burada pişiriyorlar.
O tarafa gireceğiz mi? Ne tarafa? Böyle mi gideceğiz?
Dolaşıp bakarız.
Nasıl Rıza? Öyle mi? He, Barış bizi nereden bulacak bakayım? Şöyle. O kadar kalabalık ki. Nereden? Şimdi biz Barış almaya gidiyoruz. <laughs> Sonra dolaşacağız. Buradayız. Arkada da bizimkiler.
Çok kalabalık.
Aynen çok. Tabii esas o pişirme şeyleri geçmiş. Baksanıza. Böyle bir kalabalık.
Kimi bekliyoruz? Selçuk Balcı'yı bekliyoruz. Birkaç şarkısını böyle inşallah görebilirsek dinleriz.
Ondan sonra da tulum gösterisi var.
He. Hadi inşallah. Böyle yürüyüş yapıyoruz. Buralar daha tenha. Diğer taraflara göre daha iyi buralar. Şimdi bu tarafa geldik. Bak ne yapıyorlar göstereyim size. Bunu Sinop'ta da yapıyorlardı Elif. Bak böyle torba torba veriyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ha bunlar satıyor ama. Gördün mü? Evet, evet. Diğer festival alanında bedava ama buradakiler tabii bedava gibi ama 2 kilo 100. Elif mi? O gezi tekneleri de bakın. Gezi tekneleri. Güzel Ereğli'miz.
Kolbastı Trabzon, kolbastı.
Sen de oyna hadi.
Evet, tamam.
<laughs>
Çok güzel bir jimnastik.
Yalvardım kendisine, alacağım sevdamı sözlerinde durursa. O kendi kendin olmaz, türküsü de kaynasa. O kendi kendin olmaz, türküsü de kaynasa.
Sahra ver bana istersen. Görebileceğim ben şuradan daha rahat çekeceğim.
Geldi.
Teşekkürler Ereğli. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Son, 2, 3, 4. Şimdi. Sevdiğim güzel, oy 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 oy. Ellerimi göreyim, gelsin gelsin.
Baş meşeden yukarı, yukarı, yukarı. Baş meşeden yukarı. Molayımdır molayım, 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 molayımdır molayım.
Enerjik girmek istedik. Çok teşekkür ederim. Çaykur Rizespor'a selam olsun buradan. Enerjik girmek istedik. Güzel geldi mi sesler? Nasıldı?
Çok güzel.
Ereğli'yi çok seviyoruz. Ereğli'nin asil ve güzel insanları. Bu ilçe Karadeniz'in en önemli ilçelerinden biridir.
Aa, drone uçuyor.
Eğlenmeyi bilen, çağdaş, demokrat, güzel bir ilçemiz var. Kıymetini bilin. Kültürüyle, festivaliyle meşhur bir ilçe Ereğli. Kendinizi alkışlar mısınız? Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yalandan övmedim yani. Hepsini doğru dedim. Şimdi hüzünlü şarkılara biraz geçelim ya. Gel abi. Öyle değil mi Sonbay?
Gün doğdu doğmasaydı, hiçbir dert olmasaydı. Sevdalığın acısı kimi yakar bilinmez. Dünyadan gidenler geri dönmez. Şu yalancı dünyadan.
Oo. Can bedenden çıkmayınca.
Ama tabii Ereğli'de olunca Ereğli'yi öveceksin. Biz de konserde onu yapıyoruz. Ama içten övüyoruz. Yani ben Ereğli'yi gerçekten çok seviyorum. Ama Hamsi'nin tazesi sanki Trabzon'da. <laughs> Rize'de. Rize. <laughs> Deniz hepimizin ya, deniz hepimizin. Bir Volkan Konak şarkısı yapalım. O güzel insanı, o yüce müzisyeni şarkısıyla yad edelim. Mekanı cennet olsun, yattığı yer incitmesin.
Amin, amin, amin.
Volkan abi. Gel.
Amin.
Canımı yoluna koydum, mimoza çiçeğimsin. Kanatlanıp göğe uçma, uçma sevdiceğim. Avcın değilim ki senin, kaçma sevdiğim. Yıktın dağlarımı yıktın, mimoza çiçeğimsin. Başkası okşanıp sevilmez, delirme sevdiceğim. Yaktın ciğerimi yaktın, yapma sevdiğim. Yıktın dağlarımı yıktın, mimoza çiçeğimsin. Başkası okşanıp sevilmez, delirme sevdiceğim.
Yaktın ciğerimi yaktın, yapma sevdiğim. Haydi. Gideceğim torula ben yorula yorula, gideceğim torula ben yorula yorula. İki gözü kör ol, anam vermedi seni. İki gözü kör ol. Kar yağayı yağayı silik savaşlarına, anam vermedi seni, yalvar kardeşlerim. Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner. Kaybana Sevdalık ne yana olsa döneceğim sevduğum dağların arkasında öleceğim bu yürek yarasında. Gel kaçalım.
Kardeşimle Elif gitti. Arkadaşlar Barış da arabayı park ediyor. Şöyle kahvaltıları hazırlamaya başlayalım. Ay. Heh. Herkese ertesi günden yağmurlu bir Zonguldak'tan selam olsun. Şu an tabii yağmur yağmadı ama gece bayağı yağdı arkadaşlarım. Dün eğlendik, oynadık, zıpladık. <laughs> Bugün başım ağrıyor. Evet, bugün pazartesi videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Neler yaparım inanın bilmiyorum. Normal şartlarda pazartesi günleri nevresim falan değiştiriyorum ama bugün o enerjim yok. Onu yarına erteledim artık. Yarın yaparım. Yaren de annemde kaldı, söylemiştim. Şimdi güzel bir kahvaltıyla günümüze başlayalım. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Hepimiz için, herkes için çok güzel bir gün olsun. Bol bereketli, sağlıklı, mutlu, huzurlu. Dün Ereğli, bugün Zonguldak sahili. İşlerim vardı arkadaşlar, ödemelerim vardı. Bankaya da uğramam lazımdı. Onları hallettim. Sosyeteye girdim, çıktım sadece. Bir de LC'ye uğradım. Aldıklarımı evde göstereyim. İki parça bir şey aldım. Şöyle sahile geldim. Simit aldım. Barış'la oturduğumuz yer kapalı. Kamerayı almadım hiç böyle çekim yapmayacağım diye. Ama böyle görünce, bu güzelliği görünce özellikle dedim çek Yeşim. Yalnızım dediğim gibi. Şöyle simit aldım sıcak sıcak. İleride bir çay simit keyfi yapacağım. Arkadaşlarım. Oy, çok güzeller ya. Dün Ereğli çok güzeldi. Ereğli Festivali, dur kendime çevireyim. Genelde her sene oluyormuş ama geçen sene biliyorsunuz Ereğli'de büyük bir felaket olmuştu. Ondan kaynaklı yapılmamış ama ben buradayken hiç gitmedim. Hiç de böyle denk gelmemiştim. Bunu da Elif söyledi zaten. İyi ki söylemiş, iyi ki gitmişiz. Güzeldi, keyifliydi. Ben eğer orta taraflara gitseydim zaten böyle ortada horon tepmeyi düşündüm. Ama orta taraflara gidemedik. Olduğumuz yerde güzeldi yani arkadaşlar. Keyifliydi yani. Çok kalabalıktı ama. Çok kalabalıktı.
Öyle işte. Artık bakalım seneye de inşallah hep beraber gitmek nasip olur. Şimdi böyle sahil havası alıyorum. Yürüyüş yapıyorum. Az önce Çiğdem Hanım'la karşılaştık. Onu da buradan öpüyorum. Selamlar, sevgiler olsun. Takıcıya uğramıştım. Buradan İstanbul'a, Esma Hanım'a ve kızı Beyza'ya selamlar, sevgiler. Öpüyorum onları. Bir baktım biz Çiğdem Hanım'la Alpin'de böyle konuşurken takıcıda tatlı bir arkadaşımız geldi, kızımız geldi. Pardon, sizin adınız Yeşim mi dedi. Evet dedim. Ondan sonra annem sizi seyrediyor dedi. Resim çektirebilir miyiz? Tabii ki dedim. Resim çektirdik onunla. Anneme, ablama selam söyler misiniz dedi. Buradan selamlar, sevgiler olsun. Not aldım çünkü öyle maalesef unuttuğum için arkadaşlar. İleriye doğru hadi gidelim o zaman. Çok güzel hava. Ama sahil dünkü gibi değil, soğuk. Bugün yağmurluydu ya. Şuracıktan portakal suyu alıyordum. İyi oluyordu ama maalesef burası yazın açılmak üzere kapandı. Şurayı özellikle çok seviyorum. Böyle ne bileyim. Daha önce anlatmışımdır. Şurada gemimiz vardı. Eğlence gemimiz. Sanki benim gemim gibi anlattım ama. <laughs> O zamanlar ben daha tabii şeydim, küçüktüm. Hiç gitme şansım olmamıştı ama çok güzeldi. Baksanıza, her mevsimin ayrı bir güzelliği var. Ama sonbahar, oh, keyif bunda. Sonbaharın farklı bir şeyi var böyle. Farklı bir hüzünü var. Şurada oturacağım birazdan. Ta ileriye kadar yürüyeceğim. Arkadaşlarım. Şimdi ne yapacağız? Şöyle simit almıştım ya. Bu simiti kuşlarla beraber yiyeceğiz. Hadi bakalım. Bakın şimdi nasıl çoğalacaklar.
Tamam, çocuk kendine bırak. Haydi. Nasıl güzeller ya. Vallahi şu kadarcık bıraktım kendime. Onu da bari atayım da. Keşke iki tane alsam. Alın. Kendim yemiş kadar oldum zaten. Baksanıza. Deminki havadan eser yok. Bulutlar geldi. Hava serinledi. Üşüdüm vallahi şu an. Şimdi ben bir heybeme uğrayıp oradan doğru eve geçiyorum. Hadi bakalım. Şimdi sizi yamuk mu ayarladım arkadaşlarım? Şöyle yatağın üzerine kamerayı koydum. Şöyle aldıklarımı göstereceğim. Aslında yemek yaparken çekecektim ama geç geldim. Otobüs geç geldi. Bugün otobüsle indim. Hızlı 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 yaparken çekmedim. Karnımızı doyurduk. Şöyle Alpin'den her zaman böyle gold alıyorum ya, bu sefer böyle gümüş rengi çelik. Zaten şu marka güzel oluyor. Böyle küpe aldım. Üçlü 150 TL'ydi bu şekilde. Daha sonra şunu sona saklayayım. Pijamalar. O ne? O ses neydi? Barış, bir ses mi geldi? Duymuyor. Pijamalar bu hafta çok güzeldi. 250 TL'ydi. Şöyle kalkayım da. Ay çok yedim herhalde. Aslında bunu ilk gittim large aldım. Sonra sahilde falan kuşlara simit falan attım ya. Dedim Yeşim sen bunu X large al. Beyefendi de size large olur dedi. Dedim yok. Ben X large alacağım. Pijamayı büyük seviyorum çünkü biliyorsunuz. Ama havai fişek atılıyor. Baksanıza böyle. Kırmızı üzerine küçük küçük beyaz kalpli. Hatta bunun laciverti de vardı. Dedim lacivert mi alsam? Ama böyle düz kırmızım yoktu. Bir ara almıştım, onu Yaren'e vermiştim de. Bu da bayağı büyük gözüküyor. Ben bu kadar var mıyım? Ama dediğim gibi ya bol olsun. Yine bunun da önünü diktireceğiz arkadaşlar. Altı da Yalnız bu diğer pijamalardan bir tık daha şey, nasıl diyeyim? Daha kalıbı büyük. Bu da güzel bir şey. Daha sonra bakın bu minnoşu aldım. LC Home'da %20 indirim var. Aslında şey çok istiyorum. Hani bu sonbahar temalı veya da yeni yıl temalı fincanlar var ya, kahve fincanları. Ama 800 TL'ydi. İnmiş hali de 700 küsüre geliyordu herhalde. Onu artık almadım. <laughs> Baksanıza buna. Öyle. Pijamayla da uyumlu oldu yalnız arkadaşlar. Bakın. Çok güzel değil mi? Tuzlu karabiberlik aldım. Ne kadara geldi bu? Söyleyeyim size. Normalde 450 TL'ydi. Valla 350'ye mi geldi? 360'a mı geldi? Öyle bir şey. Ama çok güzel. Böyle kırmızıyla da ne güzel oldu. Bugünkü kendime alışverişim. Sonra işte markete uğradım heybeme. Azıcık domates aldım. Azıcık salatalık aldım. Biraz yamuk olmuşsunuz. Maydanoz, dereotumu aldım. Biraz hurma aldım tekrar. Ben cennet hurması çok seviyorum. Patatesim hiç yoktu. Patates aldım. Öyle işte. Şu şekilde de göstereyim. Bunlar yeni pijamalarım. Birazdan deneyeceğim. Bunlar da yeni böyle tuzluklarım. Şimdi bunu şeyde deneyelim sizle. Neydi? Mutfakta. Küpelerde Çiğdem Hanım'la bakıyorduk o an hatta. O böyle eline alınca ben ona da söyledim. Hep dedim gold alıyorum. Bu sefer dedim böyle gümüş alayım. Öyle bakalım arkadaşlar. Şimdi yıkamadım. Sırf denemek amaçlı. Şöyle. Buraya geçen çok karışık bulan arkadaş olmuş da. Yani arkadaşlar, birkaç arkadaş. Ben zaten onları kaldıracağımı söylemiştim. Burası sadece böyle. Bir tane sadece böyle bir vazo almak istiyorum. Ya kırmızı beyaz ya sadece beyaz böyle. Buraları zaten ben dönüşümlü kullanıyorum. Biliyorsunuz hani böyle hepsini bir arada evet kullandığım da oluyor ama mesela şu evi bir arkadaş demiş oraya koy diye. Yoksa sadece böyleydi. Bu evde burada falan duruyordu böyle. Ne bileyim. Ya bir de arkadaşlar şöyle düşünün. Hani Instagram'a tarif falan da çekiyoruz ya. Burada mesela ben çay falan dolduruyorum. Bir şeyler yapıyorum. O zaman da arka ekran güzel görünüyor. Hani bir tek şey olarak düşünmeyin. Evet, lavaboda böyle her taraf karışık karışık ben de sevmem. Videoları atlatarak izliyorsunuz. Anlayamıyorsunuz. Hani çünkü birkaç arkadaş özellikle çok karışık yazmış da ben kaldıracağımı söylemiştim. Nasıl oldu?
Güzel oldu ya. Evet, biraz da böyle dursun bakalım. Bunların acaba yıkaması, kurulaması? Ha yo, iyi. Tamam, birazdan bunları da yıkarız. Pijamayı üşenmedim. Hemen giydim. Sizlere göstermek için. Yalnız her pijamanın dikiminden mi, markasından mı bilmiyorum, farklılık gösteriyor. Bakın X large sadece şuradan anlıyorsunuzdur buraya kadar boyu. Ha, bu güzel bir şey. İyi ki X large almışım bence. Large alsaydım sanki yıkanıp da kurutmaya attığımda çekebilirdi arkadaşlar. Ben pijama çok seviyorum biliyorsunuz. İnşallah böyle haftaya öbür haftaya gittiğimde de bunun farklı renklerini de alırım. Fiyatı gayet uygundu zaten. Şu an bunu yıkarım, temiz dursun bakalım. Evet, o zaman videomuzun kapanışını yapalım mı? Yapalım. Videoya dün başladık biliyorsunuz. Hamsi Festivali'ne gittik. Çok güzeldi, kalabalıktı, bize de iyi geldi. Hele konser çok çok iyi geldi. Güzel eğlendik yani, sonuna kadar kalmadık ama çok güzeldi. Umarım inşallah sizler de keyifle sıkılmadan izlemişsinizdir arkadaşlarım. Şimdi de o zaman vedamı yapayım. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Yarın inşallah güzel bir şekilde buluşmak nasip olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın buluşuruz burada.